A, B, C takımlarından Efe, Fatih, Gökay, Hüseyin, İsa, Kaan, Levent, Musa ve Numan bir araba yarışına katılmışlardır ve hepsi farklı sırada yarışmayı tamamlamıştır. Bununla ilgili diğer bilinenler şunlardır. Buna göre yargılarından hangileri kesin doğrudur? Öncelikli olarak arkadaşlar A takımında, B takımında ve C takımında hangi yarışmacılar var onu bulalım. İsa C takımında değildir diyor. O halde İsa C takımında değilse ya A'da ya B'dedir arkadaşlar. Yine bakalım Efe ve Gökay B, Kaan ve Levent A takımındandır. O zaman Efe ve Gökay'ı B'ye, Kaan ve Levent'i de A'ya yerleştirelim. C takımında 4, B takımında 3 yarışmacı vardır diyor. O halde C takımında 4, B'de 3 yarışmacı. Toplamda 9 yarışmacı olduğuna göre 2 yarışmacı da nerededir? A takımındadır arkadaşlar. A takımındaki 2 yarışmacı Kaan ve Levent. B takımında 3 yarışmacı olacağına göre Efe ve Gökay da burada olduğuna göre bir yarışmacı daha var. Devam edelim. Aynı takımdan olan Fatih ve Hüseyin'den biri yarışmayı ikinci, diğeri dördüncü sırada tamamlamıştır. Şimdi aynı takımdan olduğuna göre Fatih ve Hüseyin, demek ki B takımındaki şu bir kişiye herhangi bir yazılamayacak. Demek ki Fatih de Hüseyin de C takımından. Bunlardan biri ikinci iken diğeri de dördüncüymüş arkadaşlar. Yine İsa C takımından değildir diyordu. C'de değilse o zaman İsa B takımındandır. O halde geriye kimler kaldı? Musa C takımından, yine Numan C takımındandır arkadaşlar. Herkesin hangi takımda olduğunu bulduğumuza göre sıralamaları şimdi yerleştirelim. Evet, herkes farklı sırada yarışmayı bitirmiş. 9 kişi var. O halde 9 tane sıralama yazalım arkadaşlar. Burada ne diyordu bize? Fatih ve Hüseyin biri ikinci, biri dördüncü. O halde Fatih ikinci ise Hüseyin dördüncü ya da Hüseyin ikinci ise Fatih dördüncü. Bunu yerleştirdik. Sonra İsa'dan hemen sonra Kaan'dan hemen önce C takımı yarışmacıları sıralamaya girmiştir diyor. Bir de bize ne diyor? İsa'dan hemen önce Kaan yarışmayı tamamlamıştır. İsa ve Kaan arka arkaya yarışmayı tamamlamış arkadaşlar. Bir de bakın bir ifade daha var. 8 ve 9. sırada yarışmayı tamamlayanlardan biri A, diğeri B takımında. O halde 8 ve 9'da arkadaşlar A ya da B takımından biri yarışmayı bitirmiş. Yani burada C yok.
O halde İsa ve Kaan arka arkaya bitireceğine göre o halde burada 6. sırada İsa, 5. sırada da Kaan bitirmiştir diyebiliriz. Bize ne diyordu? İsa'dan hemen önce Kaan yarışmayı tamamlamıştır. Ve ne diyordu? İsa'dan hemen önce C takımı. Hemen sonra C takımı. O halde burada bir C takımı var bitiren. Kaan'dan da hemen önce yine bir C takımı. Evet, burada Hüseyin ve Fatih C takımından biri. Doğrudur. Evet, İsa hangi takımdandı? İsa B takımındandı. Onun da takımını yazalım. Kaan da A takımındandı. Evet, şimdi yorumlarımızı okuyalım. Birinci A takımından değildir diyor. Evet, bakın 5. sıradaki Kaan A takımından, 8 veya 9'a da A'dan biri gelecek. O halde birinci A takımından değildir. Doğru. İsa B takımındandır diyor. Evet, İsa B takımındandır. Doğru. 5. sırada gelen yarışmacı A takımındandır. Hemen bakıyoruz. 5. sırada Kaan geliyordu. O da A takımındandı. Doğru. 3 yargı da doğrudur arkadaşlar. Kesin olarak doğru yanıtımız D.